Gel gel.
Abundayım.
Aha.
Aha. Sana daha var mı?
Ben daha bundayım. Devamış ha.
Ben teyze oğluna hastayım.
Hop! Allah belanı versin.
O da gitti o da, o da gitti.
Sıra bende, sıra bende.
Ha.
İkisinin arasına at, alırsan iki tane böyle.
Nerede lan öbürü?
Biri burada, biri burada.
İkisi de birini alırsın.
Ortasına.
Bak alamazsa ikisini de ben alırım.
Olsun.
Oy!
İkisini bok alın sen, bir
Al be.
Ya ikisine, ikisine.
tanesini alın sen. Yok olur mu ikisini?
İkisine, ikisine.
Olur mu iki tane?
İkisine, ikisine ya.
İkisi nerede? Doğru değil.
Oy!
Sikildi.
Ama eskiden verdi be.
Ben abundayım.
Ama eski fişek bunlar.
Artık buna fişek buldum.
Ma malın önce ekmeğin bayatı yanır. Aha ben ha bundayım aha.
Şuna çamur getirdin mi oğlum?
Aha.
Kömür al.
Aha.
Biraz da ısınalım.
Arkada da oğlum, bakın al da getir. Tavuğu da getir, ızgara da getir.
Nasıl öyle yakına getiriyorsun?
Dayanamıyor.
Eee.
Ne edersin? Aa, alır, alır, alır.
Ha alır.
Bakacak.
Öyle soğuk var ki.
Sen de alıp çıktı.
<laughs> Üşüdükçe daha da kayışım var ya.
Öteki de al, öteki de al, öteki de al.
Bir daha var. Bir daha işte buraya gel. Oy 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 oy
Onu da aldı.
Onu bir akşam verirsin.
oy. Ben alamam, ben alamam. <laughs> Abundayım.
Ben de şeyin başındayım.
Aha.
Aha gel.
Acaba bir, şimdi atası bir de tepesi var ya.
Oraya atma, oraya.
<laughs> O zaman sen ne teperim bileyim sen.
Ben abundayım.
Aha. Aha baba.
Biri geliyor dedim aşağıda bir silah.
Aha silah atıldı aşağıdan ya.
Tamam, tamam.
Aha.
Oo bu arıcılık ediyor ama ya.
Yok ya, yukarı attılar.
Aha. Ben yerimdeyim.
Babamlar kolay kolay atmaz. Atayım abi.
<laughs>
Belki kaparım he.
Hızlı at, hızlı.
Hop.
Oh.
Ben ne yapayım sikildik.
Hep topla fişekleri be.
Hop.
Oh, oh. Yetişmez.
Onun amına koyayım.
Kemal, tumbun başındayım ha.
Var mı? Oy ben namutum değil. Ben namutum değil.
Hasan at oraya Hasan.
Orası boklu ama.
Aha.
Hasan at oraya Hasan.
Aha ben de buradayım.
Hasan at oraya. Dikkatli at. Yavaş yavaş at. Bir daha sen.
Aa.
Bir de derler ki balyo oldu.
Maşallah değil, maşallah, maşallah, maşallah.
Bak bak bak. Maşallah Süleyman'ın peteği. <laughs> Götas.
Süleyman'ın Süleyman'ın peteğini, Süleyman'ın peteğini unutmayın.
Ne lan Süleyman Emre nerede? Niye diyor tatsın ya?
Ne olacak la bir an kaldı lan.
Seninkinde miydi?
Ağa, ağa dedik ya değerim bu yakada ağa dedi nasıl?
<laughs> Ağalık kolay değil he.
Evet bir şeysin ağadır dedik da.
Bal.
Ağalar dedik ya. Başka olur ağalar şey icraatı da.
Oh.
Geldi renk alalım.
Ah gibi sale.
Ateş ne güzel yanıyor be.
Duman da bir gidip bir gelir ya.
Evet. Bunun başka ne işi var? Bir, bir, bir gelecek ha.
Ah.
<laughs> Başka bir iş koymamışlar ona.
Şimdi orada kardeşim ne, ne cürüm.
Şimdi siz bu ne kadar petekler bakmaya mı geldiniz? Bal yemeye.
Senin namına yetip bir tabak bal yiyemem.
Bal hep geri gitti. O gün sen, seni çağırdı değil mi? Sen gelmedin.
Nereye?
Senin namına.
Değil mi?
Onu koymaz, onu koymaz.
Bana telefon.
Maşallah.
İzleyenler ağzına sulanmasın.
Evet.
Muhammed altta tabağa bak. Bu, bu bal öyle şey değil ha.
O acele yani.
Bunu dışarı akıtma.
Bunun bir damlası ilazdı.
Biraz tabii ya.
Şimdi siz bir daha petekleri kontrol edersiniz.
E birini alalım istersen. O
Gidersiniz biz de oturuyoruz.
Şaban abi siyah yeri yapmayayım mı sen?
Siyah yer dursun.
Siyah
Bunda bir şey yok herhalde.
Var da o, onun sesi ağızda şey olur.
Ee, bunu yine yere mi koyacaksın?
Ateş hiç yakmıyor şimdi.
Ha. Orada yolda var bir şey. Baltada var bir kuru bir burada kutu vardı. Tam böyle kenarda.
Ulan kavat. Orta mahallenin ağasıydı derim inanmazsın. Pezevenk. Göreyim misin?
Ağasız ha.
He. Ha buraya bir parmaklayın bakayım uşakla.
Gidi.
Parmakla Mustafa.
Rahmetli yağcı. Sağ ol Bir kasabıyla.
Parmaklayan var ya.
Sen de parmakla. Sen de ağzına koyma ile.
Ha. Böyle bir vursa.
Herkes kendi parmağını kendi ağzına
Ha.
Sizin heyetinizin anasını.
<laughs>
Sizin heyetinizin anasını avradını.
Yok yok. Teş, şey, Dursun Emice ne dedi şeyde?
Nerede?
Hanım sen nerede?
Bize parmakla.
Sizin teşkilatınızın.
Ha, sizin teşkilatınızın ha.
Dedi sizin teşkilatınızın amına koyayım.
Se- sesi kaydediyor mu?
Kaydediyor.
Kaydediyor.
Dedi ulan sizin teşkilatınızın dedi.
Sesi kaydetmese öyle dümdüz mü zaten?
Ot gibi. Boşuna demiyoruz izleyenler ağzını sulanmasın. Şimdi bunu İstanbul'a gidecek bu görüntüler, sonra da Almanya.
Çok katı var ya.
Buzlamış.
Geçen sağımda buradaydı havayla parmağını hiç bu şey yapmıyor.
Kimi götürdü?
Bunu kimse sevmez.
Oğlum seyredemezler ki ağzını sulanmaktan dayanamazlar.
Aha gitti dışarı.
İş miydi şimdi ya?
Ama ne bileyim.
Yiyorsa dayansınlar.
Hacı babası bir şey deme.
İlaçtı bu.
Çok hassastı bunu.
Hacı babası var.
Yok ya
Ha şey daha.
Emize bir de sen parmakla. Hepten ağızları sulansın. <laughs> İzleyenler çatlatalım ya. Bir de ben parmaklayayım ya haydi.
Izgarayı kim şey diyecek?
Mehmet ilgileniyor ha.
Hmm, nefis nefis.
Allah korusun. Tamam olsun.
Bol bulmuş diyene verin. Bol bulmuş diyene verin.
Öyle diyorum.
Çamur anca
Tabii.
Maşallah maşallah.
Ondan sonra çamur üzerine.
Çamur
Çamur üzerine. Öyle etmediniz mi? Önce çamur mu yere
Ağzınız cana sulanmasın. Bir tarafta bal, diğer tarafta ızgara et için. Oğa göre.
Fazla yemeyin bak ha buralar hasta olur.
Tutar sonra bal. Yeme sen fazla yeme, sen alıcık değilsin.
Kimi tutarsa
Ben yemeyeyim sağa yediriyorum
Ha, Allah razı olsun.
Tamam.
Tutun abi bundan aşağı yuvarlat yoksa.
Hasino araba
Dostlar Pılat'ın deresine.
Mesafede gidiyor.
Parmak lazım.
Valla gidelim diye amına.
O siyah yeri ne oluyor?
Orada da bal var da.
Parmakla bak bakayım da.
Orada değil, orada değil.
Ye burada nereden istersen oradan ha.
Bastı. O delma.
Deldim.
Delma.
Deldim fazla de, basma, delinmez.
Hasino kadar araba değil yok.
Yok tamam.
Bu da, bu da parmaklama öğrenmemiş.
Mesela kadar ya.
Mesela kadar.
Biraz acemi.
Deldi.
Deldi şey.
Allah razı olsun.
Yine de ağzını sulandırmaya yeteyim millet.
Olay bitmiştir. Gerisi hala.
Bu da içinden çıkan mum.
Şaban abi çalışıyor mu arada?
Bu otomobillerle şişeye
He?
Yok, yok.
sarmış. Bir araya
Allı mı gözler yani?
Götürmüyoruz.
Götürmüyor musunuz?
Yolda kadar Türk konuşma bile ettik ha.
Ha. Geçen sene de almamıştık ha Şaban abi.
Geçen sene de almamıştık artık.
Geçen sene gittim o aşağıdan almış gelmiştim. <laughs> Ama o zaman orada yaylacılar vardı, şimdi yok.
Var gene var.
O da kaşarı da
Nadine bütün karısı dedi ki gelin dedi çay içelim.
Ha, ne olacak?
Yemek.
Ya orada gazeteler var değil mi ya?
Nerede?
Orada beyaz kağıt var.
Üşüdün. Ohohohoho! Tamam. Bu böyle pişer ya. Şimdi yarı çiğ yarı pişmiş tamam yallah. Yiyelim oğlum. Senin adın nedir? Mustafa değil mi?
Az önce isminle hitap etti, şimdi soruya yardım.
Böyle de yiyelim.
Yalamadım Mustafa. Çatal yok değil mi?
Rızka var, rızka.
Sen de tam duman şeyini okudun Hasan abi.
Duman odaya karış.
Çamuru getir toka oraya. Sal.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Peynir bayağı lezzetli ama ha.
Tabii. İzleyenlerin ağzı cana bu arada.
Bu arada sonra haberler ama idare etsinler artık.
Kaldıralım böyle koy bari ya.
Bunu yemeleri için buraya kadar gelmeleri lazım.
Doğru. Biz zahmet ettik geldik. Ulan da yazsınlar.
Fazla koyma, koymayın da öbürü so soner da öbürü soner.
Sönmez o. O orada yanacak ki takviye olsun. Ne, her
Bak hemen pişti ya, görüyor musun?
Soğumadan oturun peşine yersin.
Ateş kıyak çalışıyor. Ateş güzel yani.
Hala her ekmeği dilim dilim edelim, herkes ekmeğin arasına koyalım.
Yok ya yeme.
Ne derseniz edin uşaklar.
Ne yapayım
Bunu yiyin de.
Daha iyi olur değil mi Boko?
Yiyelim Şaban abi.
Bir yenilesin.
Yiyorlar la.
Bir versene sen bana Hasan, bir ver bana. Bir ver bana. Çek, az bir çek Şaban abi.
Koy et, koy etle ben.
Koy abi.
Yanmış ya, güzel yanıyor ya.
Koy, ya. Yanmış tabii ya.
Ateş bu kadar ya.
Evet.
Burada bu kadar ateş yok.
Az daha yukarı ha. Öyle koy ki her tarafı.
Tamam ha şimdi pişer.
Televizyonun bu gibi kazarsın.
Şimdi gelelim yapacaksın ya.
Şimdi ye, gel diyorsun da.
Evet. Aşçı da burada.
Öyle tatlı koktu ki.
Ye.
Tabii bunun zefası.
He.
Tamam şimdi birkaç kişinin elini birkaç kişinin de ayaklarını bağlayalım.
İyi ki kamerayı izleyenlere kokusu gitmeyi. Bir daha kokusu gitse hepten delirirler.
Aa.
Oh, oh.
Tamam bu oldu yani bak hele bak.
Mis gibi mis mis.
Daha da yok adam.
Kokusu gelmeye başladı ya.
Yok ya. O kağıdı al söyle ya ki fotoğraf etsin.
Tamam kavunları doğrayın da bir, bir tane doğrayın.
Tamam ne bunu yapayım doğru.
At.
Bu kadar la. Hadi.
Mustafa bir tane at bakalım bize. İlyas bizi kapalım. Yanında.
Hala ekmeğin arasına koyalım.
Ekmek de ver bize.
Herkes bir dilim attım içine yeter ya.
Ha. Olmaz az aldı. İki kilo ekmek ver.
Hayır.
Bu eti burada böyle yiyeceksin.
Nasıl?
Bakalım.
Aynı ha böyle bak.
Ay böyle böyle.
Bu böyle götüreceksin.
Biraz senden öğrenelim.
Ağzım sulandı.
Biraz hızlı doğra ki iyi çekim yapayım.
Hızlı mı doğrayayım?
Aha ustalığını göster de deminden beri şey yapıyoruz.
Ustalık. Ustalık.
Tak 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 ha öyle. Yani izleyenler delirmeli böyle.
Al sata. Ya Mustafa abi etsen yiyin ki soğumasın ha. Tamam abi sen nasıl aldın?
Evet, peynir, bal, efendime söyleyeyim,
Bir ekmek versene parçası.
Ne yiyeceksin var ya?
et, kuş sütü yok, kuş sütü.
Ulan hıyar doğrusa. Rahmetli öyle dedi. Ulan hıyar doğrusa.
<laughs> Kuş sütü yok ama dağ tavuğu tutarsak bu da olacak. Dağ tavuğu sütü alırız belki.
Bu ablanın altına var görmeyeyim.
Bunları çekeyim derken ben az kaldım ya, biraz da ben yiyeyim. Evet, kavun, börek, çörek, ekmek, bal, peynir, kuş sütü yok. Kuş sütü nerede?
Geliyor.
Salata. Kuş sütünü göstereyim mi size? Bak, aha kuş sütü. Aha kuş sütü de öyle. Kuş sütün hazırlıkları.
Hem yaşa koyuyor konuş ateşe. Duman bir çıkıyor o ne yeri.
İşte bulduk.
Bir de bakıyor ki mont kolu gitmiş.
Götür şabana.
O yakalayın kaçı.
Ha şunu, şunu bir yere.
Kuş sütünü kaç.
O yakalayın kaçı.
Maşallah maşallah helal olsun ya.
Gel Şaban abi.
Maşallah maşallah ola bu elmiş.
Rahmetli ya.
Ne basın?
O dokunur ama ya.
Dokunmanın amına koyayım. Taş olsa yiyeceğim. Allah nasip eder. Allah nasip eder.
Getir.
Oğlum. O tut kaçılandı.
Biraz tut, biraz da tut bak.
Yok yok yiyin siz abi yiyin.
Ya al, al tut.
Ya al da.
Hasan abi.
Havlu alsana.
Baba.
Aha. Ay biraz tamam.
Tamam davet al.
Bana, bana çok o daha da pişmemiş.
Hasan abi sen koy.
Hı hı.
Bana hiç kalmadı şimdi.
Al.
Güzel.
Hepsini.
Güzel, güzel, güzel.
Hadi şey pasta oraya bir gelsin.
Hadi oturun bakayım Hasan gelsin. Et koyun.
Et koyun pişsin. Yiyin.
Çıktı. Çıktı. Gel.
İlyas yürü. İlyas yürü. İlyas gel.
Öteki mi yetecek abi ya?
Ya haydi gelsin. Bir aşağı yolda aşağı hi ha ha gidersin. Televizyonlarınız yolda bekler. Ancak yandı ha. Oo.
Demek ki yeni ısırmaya başladı.
Ulan yavuz gibi yiyorsun.
Hasan abi yeni bir ısırmaya başladın.
Bir çamuk al yersiz kenara.
Bir kışı kapatayım la, rezil olsun.
Dur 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 bir.
Ne ya?
Oğlum düşürüyor.
Adını
Oraya da.
Cazım var ya.
Gözüm var ya.
Al kapa parça.
Yok yok iyi.
Al parça kapa.
Alırım. Kız almış tatlı. Kızmış tatlı olur. Kız.
Bana bak izleyenler. Ağzınız sulanmasın.
Kafayı sana.
Şuraları da aşırık.
Hı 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 böyle.
En ben bir su içeyim.
Her senin gözünün ona vermiyor.
Yiyeceğim çekeyim imza böyle iyi zanabi.
Kemiği kapan kenara getiriyor ona göre.
Olur yesene.
Böyle.
Salı ne sevmezsin şu an?
Yeter
Hop hop. Oğlum tahtaların üstünde de, ne dersin?
Bakma o zaman.
Sen alıştırmamışsın şey.
Haberi kenardan gel bak.
Gel böyle.
Hasan abi yatayım mı?
Etsinler soğuk soğuk, etsinler soğuk soğuk, etsinler soğuk soğuk.
Oğlum haşlamayın pişirin.
Değirmenin oğlu, değirmenin oğlu, değirmenin oğlu.
Şöyle da.
Kavaktan dur, kavaktan, kavaktan dur, kavaktan, kavaktan dur, kavaktan.
Bekar kızın memesi kaymaktandır kaymaktan.
Bekar kızın memesi, bekar kızın memesi, bekar kızın memesi. Kaymaktan dur, kaymaktan, kaymaktan dur, kaymaktan, kaymaktan dur, kaymaktan.
Yedim bitiremedim uşağım. Bitmedi mi?
Ne dersin? Şeyden ilaç içecek da.
Aaaa! Aaaa! Sana buraya devam ne bu eşya? Bizim nefesimiz hem Türkiye'nin bu ayı. <laughs> O kimi cenelor,
O kimi cenelor, o kimi cenelor.
Kokalanın.
Nasıldı?
Emine desene ha.
Bu Kamelya değil mi?
Nasıldı?
Kokalının bu çiler.
Kokalanın butine, kokalanın yemiş.
Silersin
Telefon yok mu?
Dalları yere inmiş, dalları yere inmiş, dalları yere inmiş.
Şaşırma.
Gerisi?
Gerisi nasıldı?
Ellere gelin olma, mezarımı görmemiş. Da kavatta bilmem.
Ellere gelin olma, ellere gelin olma, ellere gelin olma. Mezarımı görmemiş, mezarımı görmemiş, mezarımı görmemiş.
Ama yanında sana da ya.
Bu üstten nereye başlamışlar?
Türkçe değil ha.
Ya.
Ne diyelim?
Türkü kurun. Ha bunlar geç olacak ya. Türkü bilmez bunu.
Atamadın aşağı aslan bacaklarını Türkçe bilmeyen kızlar bizim. Benim şişe nerede adı?
Rahmetli imam.
Ya amına koymayın da.
Ay, Rahmetli imama şey demişler.
Kim vurdu bunu?
Sizin şoholi ha.
Ha? Sen içsen, sen içsen basa bu kafayı. Ya sen bu kafayı.
İki bardak iki tane şeyden kadeh tamamdır.
Burası Teçeripos. Teçeripos değil mi burası? Neresi?
Burası
Burası ufak küçük Tükeripoz.
He?
Küçük Tükeripoz.
He, Tükeripos imiş.
Oh, burası küçük Tükeripoz koçum.
Küçük teker
Ha, burası küçük Tükeripoz. Buradan ötesi celli.
Tohum eksik ya.
Burada şahı celli post. Burada yeni mesaset.
Aşağısı çakal, yukarısı kurt. Kenarı taş, üstü baş.
Bak bak orada ne yapıyor bu hıyar? Bak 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 bak.
Ha, bak. Aa bak. Verilere gidiyorlar. Edilere canım verilere gidiyorlar.
<laughs> Aa sırtı döndüler ha.
Demiş ki yaz uşağım yaz. Mezardan yürüdüler.
Ha.
Kutulu Firdevs mektup yazdırıyor.
He.
Ha, bilir misin?
Pişirelim ya.
Mektup yazdırıyor. Demiş ben ne desem onu yaz.
Ha.
Yaz uşağım yaz, bu da yazıyor. Yaz uşağım yaz.
O da yazıyor yazıyor yazıyor.
Ha, ha, yaz uşağım yaz. Mezardan yürüdüler.
Ha.
Değilsen bunu kafayı. Yok.
Gene yaz uşağım yaz.
Ya kore kore.
Bombaları attılar.
Kore kore.
Yaz uşağım yaz. Neler neler dediler. O resmi peşi peşine çıktı.
Besore, besore.
Peşteki orospu
Enofae sen misen, enofae sen misen, enofae sen misen. Ay aras be uşağı, ay aras be uşağı, ay aras be uşağı. Oy İsmail ananın ami.
İsmail'e
Ha, İsmail, İsmail, o gidi öyle güzel böyle çevirin şeyini ki.
Sırt üstüne yatırıyor.
Gümüşsünün ya, şimdi gümüş dağını ters.
Karacılık mı
İsmail. Ya sonra ha burada bir şey var çıkartayım.
Eskiden ben geçen sene çektim. Geçen sene bütün köyden kim varsa yani köyde olan Bedriyo'da var, Pireli Kalce var. Ben giderken de onu İstanbul'da yaptılar. Bırakalım. Yok ya. Yok yapma ya, öyle yapmayın. Tamam.
Bir kaleci varsa geçsin kaleye.
Abi Hasan abi, biriniz işiniz ismi Hasan, biriniz kaleye yatsın, biriniz şut atın. Hasan abi yatsın kaleye.
O orada oynamayın.
Hasan abi kaleye yatsın.
Aşağı gider. Git motor gider mi?
Gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Ayakkabı top denize gidiyor.
Abi kıralım. Yakalım.
Biraz efekt verdim az önce. İzleyince bakacağız güzel olmuş mu olmamış mı. Yani kameranın nimetlerinden yararlanmak lazım. Bu kadar para verilmiş otçu bir görüntü çekilmez. Daha çok efekt var ama buraya gitmez yani.
Allah Mustafa.
Pa ve atma.
Gelin top oynayalım gelin. Gelin top oynayalım.
Gebermiş ya.
Şey, kedi, kedi ciğeri kapınca nasıl kaçar söyle vur.
Evet, etin sonu olduğu için kavga. Etin sonu kavga başladı.
Oh, oh, oh. Ulan benim yolum.
Tını biter mi? Hasan abi, kedinin ciğeri kapıp kaçtığı gibi nasıl kaptın öyle ya?
Oh, oh, oh. Posta sağ ha.
Aha bak et düştü.
Boşalt.
Dur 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 dur.
Boşalt.
Dur abi şurası kenarda pişsin bir, orası pişmemiş.
Mustafa şu taşı getir oğlum.
Salih nerede?
Mustafa. Şu taşı getir.
Pişti bu.
Belki babaannem mi attı?
Uşaklar alın kuruyor.
Kurutmayın ya öyle şey.
Kurutmayın.
Köpekler sakıyor.
Mavzer.
Yok yok bu elini sallıyor.
Bu Alman silahıydı değil mi?
Oğlum oğlum böyle vurulmaz o be.
Ama atmayacak.
Kim? E vurun da.
Niye atmayacak? Çünkü o.
Vur anam avradımı suyu yüzünden vermeyin arasını istiyor.
on dört ile vuruyorum ben buradan oraya. Benim tabanca olacak anam avradım olsun ben buradan oraya Senin tabancayla ben ne bileyim ben.
Bir sen getirdin tabancayla sen buradan.
Kendi tabancana vururum da.
Ya Hasan buradan oraya on dört lira şişe vurulur.
Bak sulağın şey, Dağında-
Abi fazla uzak bir mesafe değil yani. Nişancı vurur yani.
Ta,
Buradan Taş çatlasın.
Baltaşın dağında böyle yamaç var ya. Yamaca öyle taşı çevirdim.
yani.
Her attığımı vurdum on dört liraya.
Belki büyük silahıyla kaç metreye vurulur?
Biliyorum nasıl vurdum da.
Büyük silah, o yani tabancayla kaç metreye vurulur?
Oturup böyle atacaksın.
elli metre kadar.
Hayır elli metreye vurulmaz. yirmi beş metreden öteye isabetli nişan atılmıyor.
Yok o on dörtte gider isabet.
Kim?
Babanet'in sırtından nişanlıya. Duman geldi daha gözlerine görmesin.
Alçak.
Alçak dur ha.
Göreyi daha hayvan değil.
Yok yok. Vurabilirim abi.
Hayda.
Hedefin alt kenar ortası.
Hop! Vuramadın lan.
Taşa bile vurmadın.
Sağ askerlik yaptıran komutanı. Bayağı boşluğu varmış ya.
Mermi daha yolda. Hiç boşluk yok abi. Ne boşluk. Var ya böyle hesapladan nokta. Recep buraya çek bak bak. Oraya çek. Arkanda arkanda. Çek.
Buralarda tuvalet yok her taraf tuvalet.
Onlar gidiyor, bizi bunda bırakıyorlar. Olmaz. Ya daha last var bunda, last yenik ya. Olmaz.
Bir tanesi uzaylıya benziyor.
<laughs>